Herkese merhaba. Eski takipçilerim bilir. Mekanlardaki menü fiyatlarını yorumladığım bir serim vardı. Bugün de İzmir Alsancak'taki Jum Burger'in, Amerikan bir burgercinin menü fiyatlarını inceleyeceğiz beraber. Bu arada Jum Burger'in Instagram sayfasından aldım ve kendimce yorumlamak istiyorum. Bir kere gittim arkadaşlar. Yeni açıldığı zaman, hatırlamıyorsam Mart Nisan ayı gibi açılmıştır. Çok uzatmadan fiyatlarını yorumlamak istiyorum. Öncelikle burger fiyatlarına şok geçirdim görür görmez. En üstte gördüğünüz Jum Burger 390 lira olan burger denemiştim. 280 liraya almıştım arkadaşlar. Ve en pahalı burger 500 liranın üstünde değildi. Şu Real Truffle Burger ya da alttaki burger diye tahmin ediyorum. Bir kere hamburger ekmeğinin boyutu çok küçük ve kendileri yapıyor hamburgeri ama gerçekten güzeldi. Ben hamburgerini çok beğendim. Ve şimdiye kadar en hafif burgerlerden biriydi. Reklam falan değildir bu arada. Fazla geldi bana ve burger fiyatlarını genel olarak pahalı buldum. Hani tamam, günden güne değişebilir ama biraz fazla buldum. Diğer bir eleştireceğim nokta, patates kızartmaları neden ayrı satılıyor? Yani Amerikan burgercilere ait bir şey mi bu? Ya da bir karar mı bu bilmiyorum ama bence mesela Jum Burger, ya ben şahsen olsam o patates kızartması 150-190 lira ya da 300 liraya satmak yerine onu menünün içine koyup biraz daha belki fiyatı arttırabilirdim diye düşünüyorum. Şahsen insanlar neden yani hamburgere, bu arada içecek ayrı olabilir, ona bir şey demiyorum ama patates kızartması bir hamburgerde, bir burgerda, Amerikan burgerci olsun, başka bir burgerci olsun fark etmez, İçinde olma gerektiğini düşünüyorum ve patates kızartması fiyatları inanılmaz fazla. Tamam, böyle cheddarlı, peynirli, trüflü, etli, bakonlu bir sürü patates kızartması olabilir. Belki biraz daha farklı olabilir, tadı güzel olabilir ama tutup da ben bir patates kızartmasına şahsen bir daha gittiğimde 190 lira vermem ki zaten bir önceki Jum Burger menü videoma, yani daha bayağı oldu paylaşalı, yorum gelmişti. Ondan dolayı da belki biraz şey yapmayabilirim ama chicken'ları yorumlamak istiyorum. Bir hamburgerci arkadaşlar bir gittiysen hele de böyle burgerciye ve pahalı da bir yer. Ben şahsen chicken tenders zaten fazla gelir bence hamburger, patates, içecek, yani onu yiyebileceğimi şahsen ben düşünmüyorum. Milkshake fiyatında aşırı fazla buldum. Bir milkshake'e 330 lira, yani ne kadar iyi olabilir bilmiyorum ama hani sundae ya da ice cream falan belki olabilir ama milkshake'in fiyatını çok fazla buldum. Ekstralar da bu şekilde arkadaşlar. Yani bunlar ek genelde oluyor. Ve çok gereksiz buluyorum böyle şeyleri ekletenleri. Yani kendim nacizane. Hani bana saçma geliyor. Bu şekilde. Yani bilmiyorum, şahsen ben almazdım ekstra bir sos diye düşünüyorum. Yani 5 lira 10 lira olur, 15 lira olur falan ama 90 lira 80 lira bir küçücük bir sosa şahsen vermezdim. Bu şekilde arkadaşlar, sizin şehrinizde Amerikan burgercilerin fiyatları nasıl ve patates kızartması olayı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum ve almak istiyorum ve videomu beğenip beni takip ederseniz ve yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Sizi öpüyorum. Başka bir mekanın menüsünü bu arada onu da yorumlayabilirim. Şehrinizdeki bir şey. Ama Jum Burger'e gittiğim için paylaşmak istedim. Bu arada hamburgeri, patatesi boyutunu falan paylaşırım bulabilirsin.